Bir kez daha mutlu akşamlar. Hoş geldiniz. Saatlerimiz yirmi bir otuzu gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde birlikte yaşayacağız. Mutlu Ulusoy ben, yerimizi aldık. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri de şans merkezimizde. Öncelikle onları sizlere tanıtmak istiyorum. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt ve Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder. Evet, çılgın sayısal loto heyecanını dakikalar sonra canlı yayında çekiliş heyecanında birlikte yaşayacağız. Büyük ikramiyeyi açıklayacağız ama canlı yayınımız öncesinde bilgilendirmeleri yapmak isterim. Bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknolojiyle üretilmiş makinelerimizde gerçekleştiriyoruz. Canlı yayınımız öncesinde hem Milli Piyango heyetimiz hem de noterimiz makinemizi ve toplarımızı kontrol ettiler. Toplarımız teker teker tartıldıktan sonra tüplerin içerisinde şu anda yerlerini aldılar. Çılgın sayısal loto yenilendi bildiğiniz üzere. doksan topumuz var. altı artı joker. yedi şanslı numarayı birazdan ben büyük ikramiyeyi açıkladıktan sonra makinemiz sizler için belirleyecek. Çılgın sayısal lotoda devreden çılgın ikramiye bu akşam yetmiş milyon dokuz yüz sekiz bin dört yüz yetmiş T L olacak. Tüm Türkiye'ye bol şans dilemek istiyorum. Çok heyecanlısınız biliyorum. Haydi çekilişi başlatalım. Evet, çılgın sayısal loto yenilendi dedik. beş artı bir kategorisi eklendi. Büyük ikramiye için altı bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Makinemiz doksan topunu karıştırmaya başladı bile. Çekiliş anı canlı yayında tüm şeffaflığıyla şu an ekranlarınızda an ve an takip edebilirsiniz. Çekilen şanslı numaralarda anında ekranlarınıza yansıyacak. Bakalım bu akşam çılgın sayısal lotoda gecenin ilk şanslı numarası hangi numara olacak? Makinemiz bize söylemek üzere yirmi sekiz. Evet, doksan top arasından makinemizin çektiği ilk şanslı numara yirmi sekiz oldu. yetmiş milyon dokuz yüz sekiz bin dört yüz yetmiş T L büyük ikramiye çılgın sayısal lotoda.
Bakalım hemen ikinci şanslı numaramız. on dört. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi yirmi bir otuzda şans merkezimizde canlı yayında çılgın sayısal loto heyecanını yaşamaya devam ediyoruz. Sıra geldi bu akşamın çılgın sayısal lotoda üçüncü şanslı numarasına. altmış iki. Hemen dördüncüsü için makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. seksen dört. Makinemizin sizler için çektiği dördüncü şanslı numarada seksen dört oldu. Bakalım beşinci şanslı numaramız hangi numara? yetmiş dört. Çekilen şanslı numaralar şu anda ekranlarınızda. Makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. Altıncı şanslı numaramızı öğreneceğiz. Makinemiz şimdi bize söyleyecek. yirmi altı. Ve sıra geldi Joker numaramıza. Makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. yetmiş milyon dokuz yüz sekiz bin dört yüz yetmiş T L çılgın sayısal lotoda devreden büyük ikramiye. Joker numaramız acaba kaç numara? yirmi bir. Evet, makinemiz çılgın sayısal lotoda altı artı joker yedi şanslı numaranın çekilişini tamamladı. Hemen çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim. on dört, yirmi altı, yirmi sekiz, altmış iki, yetmiş dört, seksen dört ve joker numaramız da bu akşam yirmi bir oldu. Teşekkür ediyoruz bu büyük heyecanı bizimle birlikte yaşadığınız için. Şans merkezimizde gelip konuğumuz olup canlı yayında bu heyecanı bizimle burada da yaşayabilirsiniz. w w w nokta sisalsans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurmanız yeterli. on sekiz yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Bizler sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız. Bir kez daha hatırlatmak isterim ki her pazartesi, çarşamba ve cumartesi yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto heyecanı canlı yayında devam edecek. Perşembe Süper Loto heyecanı var yirmi bir otuzda. Sevgili Nilüfer Batur Şans Merkezi'nde sizlerle olacak. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.